Evet veteran, sorguya hoş geldin. Birazdan sana bazı sorular soracağız. Evet, soracağız. <laughs> E, Siz kimden bahsediyorsunuz? Ben katil değilim. Ne oluyor burada? Tık, kapa çeneni. Burada soruları ben sorarım. Söyle bakalım. Benim ismim ne? Ne? Ee, e, turuncu. De yanlış cevap. Benim adım Peynir. Ee, peynirciğim seninle bir konuşalım. Ha tamam. Bak şu ana kadar gerçekten iyi bir performans sergiliyoruz. Ha güzel. İkinci olarak ise ona doğru düzgün sorular soralım. Yani isim falan değil de cinayet hakkında bazı sorular soralım. Tamam mı? Tamam olur canım. Olur. İkinci ol, üçüncü olarak ise bir oyun oynayacağız. İyi polis kötü polis oynayacağız. Ben kötü polisim. Sen de iyi polis. Ama ben kötü polis olayım lütfen. Eh, tamam. Ama senden güzel bir performans bekliyorum. Tamam mı? Tamam canım benim. Yapacağım. Evet dostum, eee, önceki olaylardan sonra sana senden özür diliyorum. Bir şey ister misin yani çay, kahve, kek olur mu? Hı? İster misin? Ee, yok almayayım sağ ol. Betara senin bir kekin vardı sen yapmıştın ya o çok güzeldi, ondan var mı da? Ee, hayır hepsini kaptan yedi. Ne kaptan mı? Ee, Lan oğlum ne keki, sen neyden bahsediyorsun ya? Aman abim çok güzeldi. Aman abim çok güzeldi o kek ya. Oğlum o keki sonra yersin olmaz. Ama yeriz sonra değil mi? Tamam yeriz tamam. Tamam sağ olun benim çok sağ ol. Yeriz sonra tamam mı? Çok iyi olur çay kahve. Tamam tamam. Ey beyler ben sizi duyuyorum ha. Evet anlat bize olayları veteran. Ne oldu söyle bakalım. Hemen söyle yoksa öldürürüz. Tamam. Ta ki her şey normaldi ama ta ki elektrik odasına gidecek kadar. O ne habersin kardeşim ya? Ne haberler taranacı? Amara babanın adı Peynir. <sighs> Bu ne kadar salak ya hiç bilmiyorum ki. Bir şey mi dedin centilmen? Kes. Ee, beyler benim bir görevim var sonra konuşuruz beraber tamam mı? Ben yapıp geleceğim hemen.
Bir, iki, üç, tamam. Evet, ne diyorduk? Ondan nasıl? Huzur içinde yat benim canım canım. <laughs> Gentleman öldü. Ne? Evet, elektrik odasındaydı. Neredeydi? Elektrik odasında. Anladın mı? Elektrik odası. Oradaydı. Başka bir şey yoktu. Evet. Peki yanında başka biri var mıydı? Evet, Bay Peynir vardı. O zaman onu öldürelim. Hayır, ben yapmadım. Mother da vardı yanımda. Ne yalan söylüyor? Hayır, yapmadım. Evet yaptın, gözlerimin içinde Jensen beni öldürdün. Hayır, yalan söylüyor, inanamazsınız. Kusura bakma ama şu güzelliğe bir bakar mısın? Buna inanmamak mümkün olabilir mi? Şuna bir baksana, üf üf üf, çıtır çıtır. Ee, beyler bence güven güvenmek için, yani güvende kalmak için peynir atmalıyız. Ne dersiniz? Daha iyi olur. Eğer, eğer Mother katil değilse benim adım mister Cheese değildir. Ne? Of, çok büyük konuştu. Çok hemen Mother Mother. Evet Mother. Çok hemen oyluyoruz. Öldürün. Ha, güzel, harika. Mother gitti, sadece bir kişi kaldı. Demek böyle diyorsun. Tamam. O başka bir şeyin var mı yoksa? Evet, söyle bakalım. Söyle. Ee, başka bir şey yoktu yani. Hepsi bu kadardı. Ama deliller seni gösteriyor. Sen katilsin. Ee, bir saniye, senin olup olmadığını ben nereden bileceğim? Evet, seni bilmiyoruz. Ama hayır, benim bu olayla bir alakam yok. Ben de bu değil. Geri dönmek güzel. Ee, konuşacak konuşması için çıkarmalıyız. Aa, o zaman çıkartalım. <laughs> Eğer konuşacağımı bilseydiniz niye koydunuz ki bantı? Ne bileyim, filmlerde görmüştüm. Çok güzeldi. <laughs> Aynen yana yapalım. Çok iyiydi ya. Ay, dur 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 beyler, bakın benim bir alakam yok. Bakın olayları anlatacağım size, sonra bana hak vereceksiniz. Hastane görevindeydim. Oo kırmızı, sen de bir tarama görevini yapacaksın. Evet, bu benim son görevim. Bunu yaptıktan sonra birazcık dinleneceğim. Tamam kardeşim, şimdi al, al, al bakalım, kullan. Eyvallah. Ya abi bir şey söyleyeceğim. Benim bir kere emeklilik partime kimse gelmemişti. Ki sen gelmiş miydin peki? Ee, halı saha maçım vardı ya, kusura bakma kardeşim ya. Ya ama kardeşim bir şey söyleyeceğim. Ben her zaman birine davet ettiğim zaman kimse gelmiyor. Yok efendim halı saha maçı var ya da başka bir şey var. Böyle devam ederse artık seninle bozuşacağız, tamam mı? Yani böyle olmaz, tamam mı? Yani bir kere de gel kardeşim, yani biz sana can ciğeriz, böyle olursa artık buluşacağız yani, anlatabiliyor muyum?
Kaptan ne yaptın sen? E, ne yaptım? O, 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 oha. Vay canına. Katil kaptan. Hayır, ben bir şey yapmadım. E, kanıtın var mı peki? E, hayır, e, evet var. İki tane cesedin yanında gördüm. E, belki başka birini gördün mü? E, hayır, sadece ben, kaptan ve iki tane ceset vardı. Ona güveniyorum. O yüzden kaptan katil. Lütfen oylayın. Güvenin bana. Ama ben değilim ya. Gerçekten kanıtın yok ya. Kam yaptığımı bilmiyorsun. Bilemezsin. Beyler, ben kaptana veriyorum. Siz verecek misiniz? Ben vereceğim. Ben de. Ee, tamam. E, vermeden önce size söylemek istediğim bir şey var. Benim doğum günü partime herkes davet atmıştı bir. Ama kimse gelmemişti. Davet atıp da gelmediniz mi? Yoksa davet gelmedi mi? Ee, canım benim, davet geldi halde gelmedi. O yüzden ee, diyorum. Hay Allah. Ben böyle oyununa. Ne? Kaptan değil. E, kim o zaman peki? E, ne yapacağız o zaman, ne oldu? E, kim o katil? İşte böyle. O yüzden böyle. E, o zaman katil kim? Ben değilim kardeşim yani, ben değilim. E, ben de değilim. O zaman taş kağıt makas yapın. Tamam. Bence en iyisi bu. Nasıl olur? Ben kabul ediyorum. Taş kağıt makas. Hazır mısın? Evet. Hazır mısın? Hazırım. Taş kağıt makas. İşte bu. Hayır. Aferin kırmızı. Şimdi gözünün önünde veteranın ölümünü izleyeceğim. Oo, hay Allah belanı.
Bu tarz videoların devamı içinse aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sevgiyle kalın. Bye.